Merhaba arkadaşlar, bu videomda şu şekilde kova çanta yapımını göstereceğim, kulplu olanı. Bunun için 16 santimlik ahşap taban kullanıyorum. Ahşap taban üzerine örüyorum bu kova çantamı. Bunun için 5 numara tığ ile başlıyorum. Tabanımı şu şekilde tutuyorum. İpim böyle ve mumlu ip kullanıyorum. 1,5 mumlu ip gidiyor bu çantaya bu arada. 1, 2 zincir atarak başlıyorum. Yan kısmına batıyorum. Tek sık iğne yapıyorum. Ve hemen diğer yanına batıyorum. Yine tek sık iğne yapıyorum. Bu kez bu kısma bir kere daha, aynı noktaya bir kere daha batıyorum. 5 numarayla örerken deliklere girmekte zorlanırsanız ilk sırada daha küçük bir numara tığ kullanıp her zaman ikinci sırada istediğiniz numara tığ ile devam edebilirsiniz. Şimdi iki tek bir çift yapmış oldum. Şimdi bu örülmüş tabanımıza bakıyorum. 2 tek bir çift, 2 tek bir çift, 2 tek bir çift. Bu şekilde tabanımızı tamamladık. Bunu da birebir aynısını yapacağım. 2 tek bir çift, 2 tekimizi yaptık, bir çift. Çift demek aynı deliğe bir kere daha batmak, bakın. Buraya bir tane sık iğne, bir tane sık iğne, buraya 2 adet sık iğne yaptık. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi birleştirme işlemini yapıyorum. Birleştirdikten sonra 1, 2 zincir atıyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. İplerimi şöyle yukarı doğru çeviriyorum. Başak model yapacağız. Başak modeli nasıl yapıyoruz? İpimizin bu kısmına batıyoruz. Bakın bu kısmı. Her deliğe sadece bir kere batmak suretiyle bakın Şu kısımlara, bunun iç kısımlarını böyle. Bu kısımların içine batarak başak model, yani tek sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Ve istediğim yüksekliğe gelene kadar artırma eksiltme yapmadan her deliğe sadece bir adet sık iğne yaparak başak model devam edeceğiz en üst sıraya gelene kadar. İstediğim yüksekliğe gelene kadar çıktım ve şimdi yan sıra çıkıyorum. Ben şu şekilde etiketimi de diktim. İçerisine astar kısmını yapacağım için. Şimdi en üst kısmına ise sadece yan kaydırma yapacağım. Bu uzunluk kaç santim oldu onu söyleyeyim. 17-17,5 santim falan. Bunu ölçerek söyledim çünkü sıra sayısını söylemiyorum. El sıklığınız bu uzunluğu değiştiriyor arkadaşlar. Ben 17 yapmışken aynı sırayı yaptığınızda sizinki 14 olabilir. O yüzden ben santim olarak söyledim. O santime çıkana kadar sıraları çıkarsınız. Kaydırma işlemini nasıl yapıyoruz? Bakın. Son sıraya kaydırma yapıyoruz. Buraya batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Hem de bunun içinden de çıkarıyorum. Bu şekilde kaydırma işlemimi de tamamlıyorum sona kadar. Son sıramın kaydırma işlemini de yaptım. İpi arkadan çıkarıyorum. Daha sonra aralardan geçirerek tam şu uç kısmına da minik bir silikon döküp sabitleyeceğim. Bu şekilde daha önceden ben büzgü astarını da hazırladım. Bu büzgü astar yapımını daha önceki videolarımdan birinde gösterdim. Oradan bakabilirsiniz büzgü astarın nasıl yapıldığına. Daha sonra da büzgü astarı da içine yerleştireceğiz. Ama bundan önce kulplarını takacağız. Şu şekilde ahşap kulbun bir adetini diktim ben. Şimdi bir tanesini de birlikte dikeceğiz. Tam karşı hizasına denk gelecek şekilde, o yüzden şöyle yapıyorum. Denk gelecek şekilde tutuyorum. Daha ince 3 ya da 2,5 numara tığ ile, çünkü 3 ya da 2,5 numara tığ giriyor içerisine şu kısmın. Bakın. Sonra bir miktar mumlu ip kesiyorum. O mumlu ipi içinden geçirerek sağlamlaştıracağım.
Bakın, aynı işlemi burada uygulayacağım. Tığ ile bir alttan bir üst kısımdan geçirerek kulbumuzu sağlamlaştıracağız. Şu şekilde diktim. Buradan kalan ipleri aralardan geçirip uç noktalarına silikon sürüp sabitleyeceğim. Ve çantamız kullanıma hazır. Püskül yapımını zaten başka bir videomda da anlatmıştım. Püskül yaptım ben uç kısımlarına. Zaten büzgü astar yapımını da anlattım. Çantaya nasıl monte ettiğimizi tek ayrı bir videoda anlattığım için oradan da bakabilirsiniz. Şu an çantamız kullanıma hazır.